Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Reels videosuna hoş geldiniz. Kampanyalar yaptık. Onlardan size bahsedeyim. Hemen başlayalım göstermeye. Dişi betalarımız var. Half moon plakatlar var. Fil kulaklar var. Güzel renkliler var. Koyular var içlerinde. Gayet güzel formları. Bunların fiyatları 50 lira bu arada. Hemen burada kılıçlara geçelim. XX large boy. Dişili erkekli mevcut. 1'e 2 oranında veriyoruz ki herkes dişi ve erkeklerden yararlanabilsin. Bunların da fiyatları 10 lira. Hemen yan tarafında moller var. Moller de aynı şekilde kampanyada. Bunlar da 10 lira. Dişili erkekli dediğim oranda yine 1'e 2 şeklinde veriyoruz. Hemen buradaki platilere geçelim. Platilerin de renkleri çok güzel. Kan kırmızı platiler var. Tuxedo platiler var içlerinde. Bunların da fiyatları 10 lira. Bunlar large boylar. Hemen bu tarafta da zebra daniolarımız var. Zebra daniolarda da renk seçenekleri mevcut. Bunların da fiyatları 10 lira. Bunlar da kampanyada. Yani onun dışında tabii ki birden çok kampanyamız var. Kısa kısa böyle haftalık olarak kampanyalar gireceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.